Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Mart ayı Oğlak Burcu kahve falı videosu bu videomuz. Bakalım Oğlaklar için nasıl yorumlarda bulunacağız, ne gibi yorumlar yapacağız diyelim. Melek kartlarımız var. Oğlaklar için Mart ayı adına melek kartlarından mesajlara da bakacağız. Bakalım melek kartlarımız ne gibi mesajlar verecek Oğlak burçlarına. Güzel düşünelim, iyi düşünelim, güzellikleri düşünerek güzellikleri kendimize çekelim arkadaşlar. İyi enerjilerle iyi enerjiler birbirini bulsun, kötülükler bizden, herkesten uzak dursun dileğiyle. Umarım Oğlaklar için de her şeyin çok güzel olacağı, mutlu, huzurlu, sağlıklı ve bol bereketli bir Mart ayı geçirmeleri dileğiyle diyorum. İnşallah çok güzel bir Mart ayı yaşarsınız Oğlak burçları. Şimdi kartlarımı karıştırıyorum. 3 tane kart seçeceğim. Evet, kartlarımı seçtim. Kısa bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolardan yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda Fincanın Sesi 11 Instagram hesabı bana aittir. Özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa bu videonun altına açıklamalar kısmına Fincanın Sesi 11 Instagram hesabının linkini bırakıyorum. Orayı tıklayarak ekleyeceğim yani linkini, oraya tıklayarak mesaj atabilirsiniz. Yurt dışından özel danışmanlık isteyen arkadaşlar da aynı şekilde linki tıklayarak mesaj atabilirler. Instagram hesabının linkini tıklayabilirsiniz videonun açıklamalar kısmındaki bölümden. Evet, fincanın etrafına bakıyorum ve tertemiz. Fincanın etrafında yorum yapabileceğim bir şey yok. Açayım hemen. Evet, fincanın kulba yakın olan kısımda birkaç tane yol çıkmış arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yol sayıyorum burada ama bu yollar çok böyle belli belirsiz olduğu için düşüncede gitmek istediğiniz yerler ya da daha belirlenmemiş, netleşmemiş diyebilirim. Böyle yollar var. Gidebilirsiniz de Netleşmediği için düşünce olarak da kalabilir diyebilirim açıkçası. Şimdi burada bir kuş var. Hatta iki tane kuş var. Biri küçük, biri büyük. Bir tanesinin üstüne büyük binmiş. Yani iki haber gelecek. İkisi de aslında iyi haber ama biri bayağı büyük çıkmış. Diğerinin hani iki sevindirici olay yaşarsınız ama biri o kadar daha büyüktür ki diğerinin sevinmesini bile yaşamazsınız. Yani fark etmezsiniz bile olduğunu. Öyle bir şey olabilir. İki tane haber üst üste, ikisi de önemli haber. Küçük bir kalp görüyorum burada. Bir tane de kalple alakalı haber gelebilir. Küçük bir kalp. Yani bir karşılaşma, karşılıklı bir hoşlanma, bir hoşlaşma söz konusu olabilir arkadaşlar. Mart ayı başında ama Mart'ın sonunu bekleyin diyebilirim burada gördüğüm kadarıyla. Mart'ın başında ufak ufak kıvılcımlar çakabilir. Onu söyleyebilirim. Burası çok enteresan çıkmış. Böyle masa mı desem? Böyle eskiden insanları taşırlarmış ya araba gibi şeylerin üstüne. Onun araba değil de insanları böyle kulplarına önde insanlar sırtlarına alırlardı. Böyle liderler falan, önemli insanlar, özel kişiler içine binermiş ya. Onun adını hatırlamıyorum şimdi. Öyle bir şey var. Yani bu bir yerden bir yere gitmeye, bir yerden bir yere götürmeye sebeptir. Yani götürür ya, bir araçtır sonuçta. Bu hani bunun da tekerleği olmadığı için, hızlı ve kolay gitmediği için, zorluklarla, insan gücüyle gittiği için şu şekilde yorum yapabilirim. Kendi emeklerinizle, kendi çabanızla büyük bir emek sarf etmişsiniz diyeyim, bu doğru olur. Çok büyük bir emek sarf ederek bir şeyi başaracaksınız. Ya da emek sarf ettiğiniz, bayağı büyük bir emek sarf ettiğiniz bir şeyi başaracaksınız. Hani araçtır ya, bir yerden bir yere gider. Bir yerden bir yere varacaksınız ama bu tamamıyla kendi tırnaklarınızla kazıyarak elde ettiğiniz, uğraşarak, zorlanarak, bayağı emek ederek elde ettiğiniz bir şey olacak. Geçmişte bunun emeğini vermiş olabilirsiniz, çabasını ve Mart ayında da artık sonuca ulaşacak olabilirsiniz. Biri var.
Daha doğrusu karşınızda bir insan var. Ona hak ettiğinden fazla değeri vermişsiniz. Öyle diyeyim. Aslında hani siz çok örnek veriyorum. Kimseyi küçümsemek ya da aşağılamak için değil. Siz patronsunuzdur. Şirketinizdeki en alt kademede çalışan insana sizden daha hani patronmuş edasıyla yaklaşırsınız ya, o her şeyi yapar. Sus otur konuşma der. Öyle örnek vermek olmaz ama hani başka bir örnek bulamadım. Yani aslında sizden daha şöyle söyleyeyim açıkçası, beceriksiz bir insandır. O patronu işçiyi karıştırmayalım. Çünkü herkes değerlidir, her çalışan değerlidir. Herkes emeğiyle para kazanır. Onu karıştırmayalım. Beceriksiz bir insana haddinden fazla değer vermişsiniz deyin. Siz daha üstünsünüz, sizden daha aşağı olan birine çok fazla değer, kıymet vermişsiniz, öyle diyeyim. Hiç şeyi karıştırmayalım, kusura bakmayın, özür dilerim herkesten. Haddinden fazla değer vermişsiniz ama hani iş bilmez, iş beceremez bir insana, hatta size değer vermeyen bir insana diyebilirim. Böyle daha aydınlatıcı oldu. Önünde eğilmişsiniz resmen ya. Eğilmeyin kimsenin önünde arkadaşlar. Ama bu yani verdiğiniz değeri hak etmeyen biri. Küçücük, siz kocamansınız, öyle çıkmış. Ve bunu da sizin gözünüzde o kişinin büyümesine sebep olan da başka biri. Yani çok fazla övülmüş, çok fazla abartılmış bir insan diyebilirim buna. Bir tartışma ortamına gireceksiniz. Bu kişiyle alakalı olabilir. Bunun hani gözünüzde büyüttüğünüzün de farkına varabilirsiniz arkadaşlar. Bir tartışma olacak. Bu gözünüzde büyüttüğünüz insanla, hatta bazı olayların karışmasına, bazı şeylerin karışmasına sebep olur. O kadar beceriksiz ki bir şey Arap saçına döndürecek diyebilirim. Çok fazla değer vermişsiniz ve ismin içinde E harfi de olabilir bu kişinin. E harfi çıkmış. Yani pofpoflanmış diyeyim bu kişi haddinden fazla. Onunla uğraşacaksınız biraz. Yani onu karıştırdığı durumlarla uğraşacaksınız. Size bir şey sunulacak. Sunulacak derken hasta yatan bir yakınınız iyileşebilir arkadaşlar. Hani bu sizin bir duanızla olabilir. Dua edersiniz, kabul olur. O kişi de iyileşebilir diyebilirim burada. Çünkü hasta yatanın üstünde olmuş bir şey sunuluyor böyle. Yatan bir insan var. Başında dua edenler var. Ve yatan kişi doğrulmuş. Yani iyileşiyor demek. Doğrulmuş bir şekilde çıkıyorsa o kişi iyileşiyor demek. Ve burada sanki birileri başında dua ediyor. O duanın karşılığında da şifa buluyor diyebilirim.
Bol bol dua edin. Şimdi Mart'ın başına kalbi gördük. Mart'ın sonuna kalbi yerleştiriyoruz arkadaşlar. Belki Mart'ın başında yalnızsanız eğer, hayatınızda biri yoksa bir karşılaşma olabilir. Ama Mart'ın sonunda tam bir etkileşim içinde olabilirsiniz. Tekrardan bir karşılaşma ya da bir görüşmeye başlama gibi durum olabilir. Çünkü burada çok güzel bir kalp, çok güzel bir çiçek, yani aşk başlangıcı, aşka düşmek gibi bir durum söz konusu. Güzel bir ilişki içerisine girebilirsiniz arkadaşlar Mart sonu itibariyle. Ama hani benim hayatımda biri var, çok da seviyorum, ben kimseyi istemiyorum gibi bir düşünce içerisinde olursanız da bu yanınızdaki insanla olan etkileşiminizin, sevginizin, aranızdaki sevginin daha da yoğunlaşacağı, daha da artacağı anlamına gelir. Ama güzel bir sevgi birlikteliği görüyorum ben burada. Şimdi tabağa geçiyoruz. Hiç bitmeyen dedikodu her zaman her falda çıkar arkadaşlar. Dedikodu haberi alıyorsunuz. Telefonla alacaksınız bunu. Bu biraz sizin canınızı sıkacak. Onu söyleyeyim. Moralinizi bozabilir. Umursamayın. Böyle can sıkıcı laflar duyabilirsiniz. Mart ayında 3 kişiyi ilgilendiren bir mevzu var. Ama bu mevzunun ters dönmesi söz konusu. Bir şey ters dönecek 3 kişiyle alakalı. Bunlardan biri de siz olabilirsiniz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ters dönmesinin sebebi de başka bir insan gözüküyor. Çeviriyor yani. Kulbu tutup da çevirirler aynı o şekilde. Sanki bir şeyi tutuyor ve çeviriyor gibi. Biraz o da sıkıntı yaratabilir size. Ama birinin hainliğine denk geldiğiniz için kaynaklanabilecek bir durum bu. Hane dışından biri geliyor, elinde bir şeylerle, bir tepsiyle geliyormuş gibi. Sanki bir tepsi tutuyor ve haneye geliyor. Yani bir kısmet getiriyor arkadaşlar haneye. Size bir kısmet gelecek. Onun önünde de başka ayrı, ama bunlar ayrı zamanlarda iki kişi gelecek. Biri kısmet getiriyor, biri de haneye bir haber getiriyor. Kuş var ağzında. Ördek var. Bu durumdan, bu ters dönen durumdan ötürü bayağı üzülebilirsiniz. Canınız sıkılabilir ama ördek şanstır. Ters dönmesi sizin için hayırlı gibi gözüküyor. Çünkü başka bir fırsat karşınıza çıkacak. Eğer ters dönmemiş olsa bu fırsatı göremeyecek olabilirsiniz. Çünkü yapacağınız şeyden daha büyük bir şey, bu güzel bir şey gibi gözüküyor. Öyle diyeyim. Ve bunu da yine biri öbürünü ters çeviren biri, bunu da getiren yine başka biri olacak. Ve bayağı güzel çıkıyor. Ondan sonra da bayağı temiz ve rahat. Yalnız dedikoduya dikkat. Telefonla biri size bu haberi, dedikoduları getirecek arkadaşlar. Bir insan daha var. Size ulaşmak isteyen biri olabilir. Sizi düşünen biri, aramak isteyen biri ama eli kolu bağlı gelemiyor çıkmış. Resmen hani oturturursunuz da bağlarsınız ya bir insan. O şekilde bağlı ve gelemiyor gibi gözüküyor burada.
Evet, şimdi kartlarımıza geçelim. Oğlak Burcu'nun ilk kartı. Bu durumu düzeltmeye yardım etmek için diğer kişinin bakış açısını merhametle gör. Yaşayacağınız bir sorunla ilgili karşı tarafın ya da yaşadığınız sorun yaşadığınız kişinin de düşüncelerine dikkat etmeniz gerekiyor diyor. Herhangi bir sorun, herhangi bir şeyle alakalı birilerinin düşüncesini de alabilirsiniz demeye getiriyor arkadaşlar. Yani fikir danışabilirsiniz. İnsanlara danışabilirsiniz yaşadığınız sorunla alakalı. Onu da demeye getiriyor. En iyisini hak ediyorsun. Hayallerin ve arzularınla yıldızlara ulaş ve ödün verme. Yani karşılaştığınız her şeyi, elde ettiğiniz her şeyi hak etmişsiniz arkadaşlar. Bu yüzden hiçbir şekilde ödün vermemeniz gerekli. Her şey için elde ettiğiniz, elinize geçen her şey için büyük mücadeleler verip sonrasında elde ettiğinizden kaynaklı sakın ödün vermeyin diyor. Çünkü siz hiçbir şeyi kolay ve hemen hazırdan elde edemiyorsunuz. Mücadele etmek zorundasınız. Sen bir ışık işçisisin. Tanrı'nın senin ilahi ışığını ve sevgini bir melek gibi dünyanın ve onun bütün sakinlerinin üzerine saçmana ihtiyacı var. Yardımsever bir insansınız, yardım edebilecek bir insansınız. İlla maddi anlamda, fiziksel olarak da değil bu. Fikren de yardım edebileceğiniz, ışık yakabileceğiniz, yolunu aydınlatabileceğiniz insanlar olabilir. Bu nedenle size fikir almak için, bir şey danışmak için gelen birileri olursa geri çevirmeyin. Ben bilmem falan demeyin. Konuşun, istişare edin. Ve yol göstermeye gayret edin diyor. Çünkü bunu gösterebilecek, o yolu o kişiye açabilecek kabiliyete sahipsiniz diyor arkadaşlar. Evet, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.